İnsanlar niye böyle öğretmenim? Aylardır bu kasavdayım. Elimden geldiğince insanların hayatlarına dokunmaya çalıştım. Bunu yaparken hiçbir zaman karşılık beklemeyi bile düşünmedim. Gördüler beni, tanıdılar. Şimdi nasıl böyle bir iftira inanırlar? Nasıl beni suçlayabilirler? Suçlarlar. O güne dek yapmış olduğun bütün iyilikler bir anda silinir gider. Hiç unutma. Dağların arasında fakir kalmış bir köyde öğretmenim. 30 yıl kadar oluyor aşağı yukarı. Kar bir yağdığıma beş aydan önce erimezdi. O insanlar da fakirlik içinde ...böyle baharın gelmesini beklerlerdi. Hele o çocuklar. Ayaklarında kara lastik, soğuktan titreye titreye gelirlerdi okula. İçim acırdı. Dayanamazdım. Yok dedim. Ya bu böyle olmayacak. Şehirdeki zengin insanlara ulaşmanın bir yolunu aradım. Sonunda buldum da. Sağ olsunlar. O hayırsever insanlar sayesinde köydeki bütün çocuklara kışlık ayakkabı getirdim. Sonunda ne oldu dersin? Köyde adımı çıkardılar. Gülsüm öğretmen yardım paralarının yarısını kendine harcamış dediler. Benim bütün öğretmenlik hayatım senin bu yaşadığına benzer şeyler yaşamakla geçti. O yüzden seni en iyi ben anlarım. Peki siz nasıl dayandınız öğretmenim? İnsanlar dair umudunuzu nasıl koruyabildiniz? Koruyabildim mi bilmiyorum. Ama en zor anlarda bile... ...ayaklarında kara lastiklerle soğuktan tir tir titreyen o çocukları düşündüm. Ama an dedim. Varsın benim hakkımda ileri geri konuşsunlar. Hiç önemli değil. Çocukların ayakları artık üşümeyecek. Bizim insanımız böyledir işte. İyidir, hoştur ama bir kötü özelliği vardır. İyiliğinin de kötülüğünün de dozu yoktur. Bak gözünün önünde bizim tanerler işte. Bu kasaba için yapmadıkları kalmadı. Zaman zaman bu yolda o kadar zorlandılar ki, o kadar zarar ettiler ki. Ama düştüklerinde ilk tekmeyi de bu kasabalıdan yediler. Ya. Peki, ne yapmalıyım sizce öğretmenim? Ben bu içine düştüğüm durumdan nasıl çıkacağım? Annem diyor ki, istat hainliğine gidelim buradan. Müdür bey bile bir süre okula gelmeseniz iyi olur dedim. Ben sana şöyle ya da böyle yap diyemem ki. Haddim olmadan hayatına müdahale etmek istemem. Peki siz... Bu dağların arasındaki köyde, bu olay yaşandıktan sonra gittiniz mi? Azan gitmeyi bilmek gerekiyor. Değerinin bilinmediği yerde, ilminin izzetini korumak lazım. Bir başka köyde, ayağında kara lastikler, soğuktan tir tir titreyen o çocukları bulmak gerekiyor.